Bugün aramızda bu özel günde bizi yalnız bırakmayan, okulumuza adını veren merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun partisi, Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Selim Şimşek aramızda. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz ve konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, minnetle yad ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar 24 Kasım Öğretmenler Günü'nüzü en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
2B sınıfını Dersler Katmer Katmer adlı dans gösterisini sunmaları için sahneye davet ediyorum.
İnsafın yok öğretmenim. Hazır mıyım değil miyim? Sormadın sınavlara, sözlülere. Yahu ben daha ilkokuldayım. İnsafın yok öğretmenim. Hazır mıyım değil miyim? Sormadın sınavlara, sözlülere. Yahu ben daha ilkokuldayım. Şimdi bana ne sorarsan benim sana cevabım yok. Ama yarın çalışınca verir misin bol bol not? Şimdi bana ne sorarsan benim sana cevabım yok. Ama yarın çalışınca alacağım ben bol bol not. Şimdi dersler katmer katmer, yorulursam hak ver hak ver. Daha dün annemin kolunda, şimdi dersler zor ilkokulda. Şimdi dersler katmer katmer, yorulursam hak ver hak ver. Daha dün annemin kolunda, şimdi dersler zor ilkokulda.
Öyle öğretmenim bilir misin? Senin nasıl gibi bana nerede gelin olsun. Sarılman kalbimi ana değil, ana gibi, baba değil, baba gibi. Öğretmenim ben de sen de isimde gibi.
Fidanken ağaç ektim, kalbime umut ektim. Ben büyürken hep öğrettim, kalbime sevgi ektim.
Tatlı dilli güler yüzlü güzel kalpli öğretmenim, öğretmenim. Tatlı dilli güler yüzlü benim canım öğretmenim, öğretmenim. Benim atam hep şöyle dermiş, eğitim, sevgi işi, yaşattım ben bu ilkeyi, aşkla yaptım bütün dersleri. Tatlı dilli güler yüzlü güzel kalpli öğretmenim, öğretmenim. Tatlı dilli güler yüzlü benim canım öğretmenim, öğretmenim.
Bana çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum.
Kaya diplerinde açmış çiğdemlerim. Kır çiçekleriyim, dağ çiçekleriyim. Öğretmenimin emeğiyim. Yalnızlıkta açar, kimse beni bilmez. Güneş ovalarda yayılır kokum, öğretmenimin emeğiyim.
Sevgili yurdumun, taşının toprağının arsız çiçeklerindenim, öğretmenimin emeğiyim.
Afyon ovasında açan haşhaş çiçekleriyim. Onun can verdiği fesleğerim. Öğretmenimin emeğiyim.
Dağların pembe entarisiyim, çoban yastığıyım, peygamber çiçeğiyim, Isparta'nın gülleriyim, öğretmenimin emeğiyim.
Gönül bahçesinde bir bahçıvan inceliğinde kaleminden akan mürekkebiyle ve sevgisiyle açılıp boy verdiği öğretmenimin emeğiyim.
Kimse bilmez, anlamazken halimden, öbek öbek çilelerinden fışkıran hayatıyım, kanıyım, canıyım, öğretmenimin emeğiyim.
Baharda Polatlı kırlarında açan, güz geldi mi Kop dağlarına göçen, Yörükler yaylasında, Toroslarda eleşen, Muş ovasında, Ağrı eteğinde açmış kır çiçekleriyim, öğretmenimin emeğiyim. Yurdumun renk renk bahçesindenim, yanık yanık türküsündenim, kar tahta başında baş öğretmenim, öğrettiği harflerim, Nene Hatun, Seyit Onbaşı, Şerife Bacıyım, ben Mustafa Kemal'im, öğretmenimin emeğiyim. Çocuklarıyım, öğrencileriyim, yalnız ve çileli.
Dünya neden dönüyor? Kalbim nasıl çarpıyor? Hayatı bir tahtaya yazarmış. Benim adım kaç harfmiş? Bir yıl kaç gün edermiş? Hepsini bilir benim öğretmenim. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 Kuşlar nasıl uçuyor, her ağaç nasıl büyüyor, kitaplar dolusu anlatırmış. Doğadan kalbi varmış, o da nefes alırmış, hepsini bilir benim öğretmenim. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. İyi bir insan olmayı, sonunda barışmayı, sabırlı bıkmadan öğretirmiş. Annemin sıcağından, babamın kollarından, sana emanetim öğretmenim. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. Bir başkadır benim öğretmenim.
Ha, yok, gerek yok. Böyle gidelim. Ha, tamam.
Okulumuz Müdür Turgut Seçkin'i öğretmenlerimize hediyelerini vermek üzere sahneye davet ediyorum.
Evet, bugün de harikalar yaratarak bize ziyafet sunan öğretmenlerimi ve öğrencilerimi tekrardan kutluyorum. Sizler adına da şahsım adına da teşekkür ediyorum kendilerine. Nesiller değişse de öğretmenin kıymeti, değeri hiçbir zaman değişmiyor. İnşallah bir gün değil, her gün kıymeti bilinen öğretmenlerimizi tekrardan Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Kendilerine de başarılar diliyorum ömürlerinde.